Merhaba arkadaşlar, dosya aktarım yöntemleri işlemine devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar TFTP kurulumunu göstereceğiz. TFTP arkadaşlar herhangi bir kullanıcı bilgisine ihtiyaç duymadan dosyaların basit bir şekilde aktarım ve alım işlemlerini sağlayan bir protokol arkadaşlar. UDP'nin 69 nolu portunu kullanıyor ve herhangi bir şifreleme mekanizması mevcut değil. Sadece bir dosyanın bir yerden başka bir yere aktarılmasını sağlayan veya alınmasını sağlayan bir protokol arkadaşlar. Bunu kurmak için Kali arkadaşlar genel metodolojiyi şu şekilde takip edeceğiz. Normal kullanımı basit bir şekilde AT FTPD ve ilgili portunu belirliyoruz ve kullanacağımız dosyaları yükleyeceğimiz dizini seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonradan Windows yani hedef makine üzerinden servisi ayağa kaldırmamız gerekiyor. Yani Windows üzerinde TFTP client olarak bu servisi açmamız gerekiyor. Bunu da komut yapısını bu şekilde gösterebiliriz. Daha sonradan iki parametresi mevcut. I parametresi ile arkadaşlar dosyaların yollanma metodunu belirliyoruz. Binary veya ASCII formatında. Get metoduyla dosyalara aktarım işlemini sağlıyoruz. Çekme işlemi. Put'la da dosyalara gönderme işlemini göstereceğiz. Hemen programımızı kuralım burada. Evet arkadaşlar, kurulum işlemi bitti. Şimdi kullanacağımız portu ve kullanacağımız dizini ilgili komut yapısında seçiyoruz. ATFTPD arkadaşlar kuracağımız programın ismiydi. Daemon ile port yapısını belirliyoruz arkadaşlar ve ilgili dizini belirliyoruz. Burada cd srv'nin içerisine girdiğimiz zaman arkadaşlar FTP ls çektiğimiz zaman buraya 3 tane 4 farklı dosya aktardım arkadaşlar. Bunları siz aktarabilirsiniz. İçerisinde default olarak gelmiyor. Daha önceden kurduğum için otomatik olarak gördü. Bu dosyaları buraya aktarıp daha sonradan Windows makinesi üzerinden çekeceğiz. Windows makinesi üzerinde de arkadaşlar pkg veya vmgr ilgili komut dizinini yazıyoruz ve servisi açıyoruz. Bunun için şu şekilde ana dizine gelelim. Pkg mgr /iu tırnak içerisinde arkadaşlar tftp client diyoruz. Bu şekilde FTP client yapısını Windows makine üzerinden açıyoruz. Eğer bu şekilde açılmazsa arkadaşlar yine program kaldır menüsüne gelelim. Denetim masasından.
Daha sonra program kaldır menüsünü tıklayalım arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar burada Windows özelliklerini aç veya kapat sekmesine geliyoruz. Burada da arkadaşlar görüldüğü gibi TFTP istemcisi mevcut. Bu tiki tıklayabilirsiniz ve istemci moduna geçebilirsiniz. Daha sonra OK deyip komut satırına gelelim. Servis aktif olduktan sonra arkadaşlar TFTP yazdığınız zaman artık servis istemci durumunda. Biz şu an Kali makinesindeki TFTP sunucusuna bağlanabiliriz. Bunun içinde görüldüğü gibi 3 tane parametresi var. I parametresi ile gönderilecek olan dosyalara hangi formatta gönderileceğini, get ile uzak sunucudan yani sunucudan veri çekeceğimizi, put'la da sunucuya veri aktarabileceğimizi gösteriyor. Bunun için TFTP eksi i parametresi, sunucu IP adresi arkadaşlar. Daha sonra kullanacağımız get metodu, yani dosya çekeceğimizi belirtiyoruz. Şimdi bizim Kali makinesinin içerisinde TFTP'nin bulunduğu dosya içerisindeki dosya isimlerini bilmemiz gerekiyor. Burada mesela görüldüğü gibi bizim burada dosyalarımız mevcut. Mesela root txt dosyasını çekebiliriz veya FTP user dosyasını çekebiliriz. Bakalım içerisinde herhangi bir şey var mı? FTP user dosyasını çekelim mesela. Evet. Bir saniyede geldi arkadaşlar. Bunun nerede olduğuna bakalım şimdi. Test. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar FTP user dosyası buraya geldi. Biz bunu açalım mesela. Notepad'le veya not defteriyle. Evet, görüldüğü gibi bizim dosyadaki kelimeler otomatikman buraya eklendi. Bir başka metot da neydi arkadaşlar? Put metoduyla dosyayı aktarabiliyorduk sunucu üzerine. Mesela bizim burada A adına bir tane dosyamız mevcut. Bunu Test olarak kaydedelim arkadaşlar. Bunu yoluna belirtmemiz gerekiyor. C dizininde users test desktop test.txt arkadaşlar. Evet, aktarma işlemi başarılı. Bu da bizim ilgili TFTP'nin bulunduğu dosyaya geliyor arkadaşlar. Ls çektiğimiz zaman görüldüğü gibi test txt var. İçerisini görmeye çalıştığımız zamansa görüldüğü gibi bizim eklediğimiz yapı burada mevcut. Evet, TFTP ile arkadaşlar bu şekilde biz dosya alma ve gönderme işlemlerini de başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz.